Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Özcan'ın evindeyiz ve Defne ile video çekiyoruz. Şu anda Defne'nin bir resim, resim çizecek. Hemen göstereyim. Böyle çizmeye başladı. Kendi elini çizdi ve mükemmel. Bence mükemmel çizdi. Mükemmel. Şöyle. Bence mükemmel çiziyor Defne bu yaşına göre.
Oje yapıyorum. Oje.
Oje. Aa. Bakın arkadaşlar, Defne oje yaptı. Çok güzel bence.
Yeşil oje.
O parmağı da.
Ben size yeşil oje yapacağım.
O parmağı da yap. O parmağı da. Biraz da. Heh. Öbür parmağı da. Evet. Oldu.
Kız.
Evet.
Şimdi.
Şimdi onu silebiliyor muyuz?
Evet.
Nasıl siliyoruz? Aa, aa mükemmelmiş.
Gel senin de elini yapayım.
Dur tamam.
Ay.
Yani şöyle zor olacak ama. <laughs> Tıklanıyor. Ay çok kötü tıklanıyor.
Bu <laughs>
Evet. Şu parmağım sanki yarısı yok. Onu düzeltsene.
Dur.
Ver.
Ben e, e, eli böyle yapayım hafif ya. Bak.
Senin elin minik ya, daha rahat oluyor.
Evet.
Ben de şöyle mi yapsam acaba? Şöyle mi yapsam?
<laughs> Maymun gibi oldu değil mi?
Hı hı.
Ayak. Ayak.
Çok komik oldu.
Evet.
En çok şu parmak kocaman oldu.
Dur.
Başka bir şeyler çizelim mi?
Ay ay.
Versene, bir şey çizmeyi deneyeceğim.
Bak.
Hmm.
Hayvanla çizebilirsin. Şey. Bak bak çizebiliyor.
Mükemmel bir şeymiş ya bu.
Çok kötü çizdim. Tablet de çok ağır. Tek elimle tutuyorum şu anda.
Ben de kalp çizeceğim. Bir de gözünü, ağzına, ellerini, o da peluş olacak. Hoca yerini çizeceğim.
Tamam. Ben çizmeye, çizmeye çalıştım.
Bitti mi? Dur ben yapabileyim.
Ah, elim yorulmuş. Mükemmel. Evet.
Şimdi ben bir tane yatan bir anneanne çizdim. O da evet, o da kırmızı başlıklı geldi.
Yatan bir anneanne. Tamam.
Şimdi o kurt.
O kurt.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra atacak, imdat diyecek, avcı gelecek.
Avcı gelecek.
Evet. Heh.
Tamam.
Şimdi yaptım.
Şu ne?
Anne. Yatak. Şimdi anneanne o. Ama kurt yok oyunda. Anneanne için kurabiye getirdim. Bak sepet.
Evet. Sepeti de yap bakalım.
Evet. Kurabiye de yapıyorum. Al bakayım. Şimdi
Şimdi
e, aldı.
altı. Tamam.
Yiyor.
Tamam. Çok güzel ya. Çok güzel yedi. O, o zaman Defne, bu videonun da sonuna gelelim mi?
Hayır, ben kalp çizeceğim.
Tamam.
Ondan sonra da ismimi göstereceğim. Size ilk önce sürpriz.
Tamam. Şöyle koyayım ben.
Sen bakabilirsin.
<laughs>
Çok güzel değil mi?
Hı hı. Mükemmel.
Hepsini de yaptım.
Ben de bari şunları göstereyim. Çok güzel. Evet. Hmm.
Bak.
Bakalım. Şöyle ters çevireyim. Evet, bence çok güzel.
Çek.
Evet. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Buramda sivilce çıkmış, neyse. <laughs>
Resim çizin ama bir bir.
Direkt.
Yani tırnağınızla çizebilirsiniz. Çok güzel resimler çizin bakın.
Evet. Çok güzel. Aa, dış tarafını da çizmişsin. Çok güzel. Bu sanki tablete benzettim ben ya. Ve siliniyor elektronik gibi. <laughs> Neyse, o zaman görüşürüz. Bay bay.
Bye.